California, hottest thing in West LA, house down by the water, sails out across the bay.
İş adamı Ali Ağaoğlu'nun itirafları geliyor. Çapkınlık iddiaları doğru mu?
Ya adım çıkmış 50'ye, inmez 49'a.
Neden 13 yıldır eşinden ayrı?
13 sene oldu eşimden ayrıyım.
Peki 13 yıldır neden boşanmıyor? Kiminle evlenmeyi düşünüyor?
Tabii ki evleniyorum.
Türkiye'nin en renkli iş adamı Ali Ağaoğlu büyük sürprizlerle, son model arabaları, helikopteriyle şimdi Saba Tümer'le bugün de.
Sabahtan beri düşünüyorum Acun'u anons ederken nasıl edeceğim, nasıl edeceğim? Hani o kadar can dostum, o kadar iyi arkadaşım yani Türkiye'nin değil bence zaten dünyanın en başarılı televizyoncularından bir tanesi kendisi. Ne desem, hangisini söylesem, hangisini söylesem Acun ya hadi gel, bulamadım seni, nasıl anons etsem?
Maşallah. Maşallah. Çok teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ediyor. Siz duymadınız.
Çok sağ olun, çok naziksiniz.
Acun sen programın başını kaçırdın da.
Kaçırmadım, ne izliyoruz, içeride bekletiyorlar yarım saattir. Heyecanla bekliyoruz tabii ki sıramızın gelmesini.
Heyecanlandın değil mi?
Evet.
Şu anlatayım, biraz önce söyledim zaten Burcu ile Sergen'e de sabahki konuşmamızı sen anlat istiyorsan.
Sabah gayet güzel, gün erken başladım. Her zaman olduğu gibi erken başladım. Sonra seni aradım. Bir dakika, şimdi kritik bir soru soracağım. Sen bana tam saatini öğreneceğim ve sana mesaj atacağım dedim mi demedim mi?
Hayır, ben sana ne dedim? Eğer 11.30'dan erken gireceksek seni haberdar edeceğim.
Ha.
Ha, orada mıydı olay?
Yani ben eğeri kaçırmışım.
Ha eğer. <laughs>
Ben senden mesaj bekliyorum çünkü rahat bir şekilde. Herhalde mesaj atar dedim gel diye.
Ha. Ay ben bu kadar şeyin arasında yani erken olsaydı hatırlayacaktım da.
Yok.
Neyse. O Türkiye'nin en güzel kadını. En iyi annesi. Müthiş kariyerli, çok başarılı, yaptığı her işte çok başarılı bir insan. Ve benim için de en önemli özelliklerinden bir tanesi onun temiz kalbi, iyi yüreği ve Hülya Avşar.